Alalım hocam sizin yorumlarınızı. Ekonomiyi soruyoruz insanlara. Ekonomik gidişatı nasıl görüyorsun bir vatandaş olarak?
Ya bir vatandaş olarak ekonomik gidişatı kesinlikle hiçbir şekilde iyi değil. Acilen bu ülkeye büyük miktarda yatırım yapılması gerekiyor. Ha bu ülkeyi satarak yapılması gereken bir yatırım değil. Kesinlikle ülkeye havadan bir para giremeyeceğine göre bir yerlerin satılması gerekiyor galiba bu ülkeye para girebilmesi. Bu paranın da ülkemize hiçbir değer katmıyor.
Satacak bir yer kaldı mı onu da bilmiyorum.
Yani onu da sormak gerekiyor. Ben şahsen Trabzonluyum. Bu seneye kadar da AK Partiliydim. AK Partili olarak da gidip de bir C H P'ye kesinlikle oy vermem. Şöyle, ama gidip bu saatten sonra da AK Parti'de kesinlikle hiçbir şekilde içimiz açısından hiçbir şekilde bütün Trabzon halkının da, Karadeniz halkının da bundan sonra AK Parti'ye hiçbir şekilde yön vereceğini düşünmüyorum. Çünkü ülke aç yani. Şu durumda ülke aç. İnsanlar mesela tamam bolluk var, bereket var şu an herkes burada geziyor, dolaşıyor. Ama buradan baktığın zaman yüzde sekseni turist.
Karadeniz de öyle. Şu an Trabzon, Rize hep
Yani çoğu Arap yani uz, yani Trabzon'un yarısı satıldı mesela. Yani memleketimizde biz yabancı gibi yaşamaya başladık artık yani. Çok tuhaf bir bakış açısı olmaya bak. İlk başlarda güzel mesela. Güzel bir algı oluşmaya. Ülkemize turistler geliyor bak. Ekonomimize katkıda. Ama bunun hiçbir ekonomiye katkısı yok. Şu an dolar ne kadar? yirmi yedi lira. Dolar mesela şu an yirmi yedi lirayken turistler geliyor yirmi yedi liradan dolarını bozduruyor diyelim misal. Dolar düştü on dokuz liraya. Bu bin lira da bozdurdu yirmi yedi bin lira. altı bin T L'sini yedi diyelim. Dolar tekrar on dokuz lira. Bu adam o bedavaya tatil yapmış oluyor. Zaten bin dolarını on dokuz bin lira yapmış oluyor. Yani bizim ülkemizde artık adamlar bedava tatil yapabilirken biz hiçbir şekilde tatil yapamıyoruz. Mesela bir ay sonra dolar düşecek. Niye? Çünkü yaz sezonu diye. Yani dolarla oynuyorlar. Yani gerek ya bunu yapmalarına gerek yok yani. Bedava turist almanın hiçbir anlamı yok yani buraya. Ben niye dolarla burada tatil yapamıyorum? Niye benim öyle bir imkanım yok? Kendi ülkemde turistim.
Trabzon, Trabzon Karadeniz birazcık milliyetçi olarak biliniyor.
Evet. Evet.
Ama mevcut düzen nasıl olabiliyor? Yani dediğin gibi Araplar istila etmiş durumda. Satıldı yarısı Trabzon'un, Karadeniz'in.
Evet.
Nasıl olabildi bu? Nasıl buna göz yumabildiler? Gerçekten merak ediyorum.
Ya şöyle, Trabzon'un ekonomisi olarak daha çok bu vatandaş yerlerini Araplara fırsatçılık niyetini satmaya çalışan bir kitle olmaya başladı. Çünkü millet ilerisini göremediği için mesela şimdi şurada bir yerim var. Sen turistsin, geliyorsun mesela ben bir Türk olarak sana diyorum ki beş milyon. Ben ama bir turist geliyor sana ki on milyon veriyorum kardeşim ver. Sen vermez misin?
Tabii doğru.
Ben de veririm.
Para karşılığı.
Yani kimse şey yapmasın bu duruma karşı yani. Ama gerek yok buna. Yani ülkeyi böyle parsel parsel parsellediler.
AK Partiliydim dedin az önce.
Evet AK Partiliydim. Halen de AK, bak şu an halen de AK Partiliyim.
Bu seçimde de mi?
Ama Erdoğancı değilim. Kesinlikle hiçbir şekilde Erdoğancı değilim.
Bu seçimde de mi Erdoğan'a oy verdin?
Hayır, bu seçimde Erdoğan'a oy vermedim. Kullanmadım ama Trabzon'da çoğunluk oy Erdoğan'a gittiği için ister istemez de oyum Erdoğan'a gitti. Ha pişman mıyım? Pişmanım. Bütün genel olarak herkes pişman olarak bakıyor bu duruma. Yani misal olarak ya benzin oldu kırk lira amına koyayım ya.
Seçimden beri iki katına çıktı, şaka gibi.
Ya benzin oldu kırk lira ya. Ya durun daha bunlar iyi zamanlarımız. Vallahi iyi zamanlarım. Dolar otuz beşe kadar çıkacak. Bak kimse dolarını bozmasın. Vallahi bozmasın abi. Madem böyleyse herkes ülkenin ekonomisini oynasın yani. Kimse ben vatandaşlığım, milliyetçiliğim diye geçmesin ya. Şey de öyle, hükümet de öyle.
Yani hükümet de kendi cebine bakıyor yani. Ne koparabilirsem artık.
Aslında bugün insanların çoğunluğu ekonominin pek iyi olmadığını kabul ediyor da işte sebepleri tartışma konusu. Neden bu durumda? Yani dış güçler diyorlar, hükümet diyorlar.
Tamam. Dış güç kesinlikle dış güç diye kesinlikle hiçbir şeyin anlamı yok. Ya şöyle dış gücün mesela Amerika'nın emiri altında olan ülkelerde dolar mesela uygun. Ama biz bir şekilde boyun eğmedik yani. Niye boyun eğmedik? Dolar otuz liraya. Bu adamlar ekonomik olarak zaten bize boyun çöktürmüş durumda. Niye bizim ülkemiz, vatandaşlarımız, okuyan insanlarımız niye Amerika'ya gitmeye çalışıyor? Sen Merkez Bankası'ndan yüz yirmi sekiz milyar dolar almışsın. Merkez Bankası iflas durumunda faizleri düşürmeye çalışıyorsun. K D V K D V'ye yüzde iki daha zam yaptın. Ne alaka? Yani K D V'nin zama zam nasıl yapabildin yani? Şurada beş liralık bir şeyi yüz liraya alıyorsun. Eğer bu ülkenin ekonomisi gelişmeye çalışıyorsa bir nevi baktığın zaman ekonomi olarak fırsatçıların bir şekilde ele alınması lazım.
Hep deriz yani ne olacak memleketin hali diye. Ne olacak bu memleketin hali?
Bu memleketin hali iyi değil ya, Allah'a şükür. Ya ben milliyetçi olarak söyleyeyim. Ha C H P'nin başa gelmediği için kendimle tekrar gurur duyuyorum. Oyum ilk Erdoğan'a gitti o konudan. Ama şu ülkede de on beş liraya fasulyeyi o elli liraya alıyorsan bir nevi de bir çekilip kendine bakman lazım. Tamam, ben kesinlikle Apo başa gelmesin. Apo'nun heykelini diktirmem ben kendi ülkemde. Kesinlikle söylüyorum, yine diktir. Ama Erdoğan'cı da değilim kardeşim bu saatten sonra. Benden geçti yani. Birçoğu insanın da geçtiğini düşünüyorum. Şimdi ülkeyi kim daha iyi yönetti dediğim zaman ben Sinan Oğan çıktığı zaman ben Sinan Oğancıydım. Ülkemize kazanılması gereken bir şahıs. Niye? Azerbaycan'da eğitim almış. Milli istihbarat bilgisi var. Kaç tane dil biliyor. Erdoğan gibi kulaklığı takıp da tercümanlarla beraber şey değil. Ülkemize çok şey katılabilecek bir adamdı. Gittiniz şey yaptınız adam amına.
O da gitti.
O da gitti bok yoluna, AK Parti'nin yanına gitti.
Peki buradan bir şey söylemek ister miydin? Hani seni duymazlar ama bizleri yönetenler seni duyuyor olsaydı bir şey söyler miydin?
Eğer bu ülke ekonomik olarak katkı sağlayacaksanız ülkenin para rezervesini bir nevi yatırım olarak ya herhangi bir euro para ya da kuveyt dinarına bir şekilde çevrilip bu para Türk lirası olarak artık değil. Yani yeni yeni banknotlar çıkması lazım. Çünkü bizim paramızın hiçbir şekilde değeri kalmadı. Yani eğer yeni banknotlar çıkarak bunun dünya borsasında bir değer kazanmaya başlarsa belki ülke ekonomisine o zaman daha çok katkısı olur diye düşünüyorum ben. Yani artık ya şöyle göstereyim ben size. seksen lira şu an cebimde nakit para var, doksan lira. Şuradan bir yemek yesen abi imkanı yok. Yemin ederim imkanı yok. Allah şükür benim kendi maddi durumum iyi. İnşaatçıyız. Ama durum olmayan bir insan olabilir mesela. Bu seksen lirayla durum olmayan bir insan ne yapacak amına koyayım? Bozdurup bozdurup ya şuradan alacak.
Şimdiki problem değil ki o. Yıllardan beri aynı problem. Türkiye bunu şimdi yaşamıyor. Yıllardan beri aynı şey.
Abi yıllardır bir aynı problem.
Aynı şey kardeşim ya. Bundan ben altmış beş yaşındayım.
Tabii ki abi sen daha çok şey görmüşsün.
altmış beş yaşındayım. kırk sene önce de aynı problemi yaşadı bu ülke.
Neydi abi o kırk sene önceki problemin sebebi?
Aynı aynı enflasyon durumu, pahalılık durumu, pahalılık durumu, hükümetin iyi olmaması veya resmi bazı şeylerden dolayı, dünyanın ekonomik şartlarından dolayı oluyor bu işler.
Sebebi neydi? Tamam tamam anladım. Hükümetten mi kaynaklı?
Yani tabii ki hükümet, herkes, devletimiz, herkes iyi olmasını ister. Ama bu yalnız hükümetin elinde, dünya piyasası çok kötü bir durumda.
Şimdi her zaman vardı dediniz ya.
Hayır abi dünya piyasası neden
Şimdi biz de yani önceden de biz önceden de bu fakirliği, bu Bu pahalılığı yaşadık yani.
Duymuyor ki.
Şimdi yaşamıyoruz ki.
Ne yaptınız o zaman?
Nasıl ne yaptık?
Ne yaptınız?
Hiçbir şey yapmadık. Ne yapacaksın ki?
Düzene dur dediniz veya iktidarı değiştirdiniz.
Hayır, ne yapacaksın? Ne düzeni yapacaksın? Hiç iktidarı da değiştirmedik. Aynı iktidar devam etti yine.
Kim devam etti abi? Hangi kim vardı iktidarda?
Ecevit zamanında olsun, diğer hükümetler zamanında hep tabii aynı, hep aynı.
Devam mı etti abi sonra? Hangi yıldan bahsediyorsunuz abi tam olarak?
yetmişli yılları, seksenli yılları.
Ekonominin kötü olmasının sebebi neydi tam olarak yetmişli yıllarda?
Ya ekonominin kötü olmasının sebebi çarklar dönmemesi.
Neden?
Bayağı aynı şimdiki gibi dış güçlerin şeyleri.
Sizce neden dönmüyor? Sizce neden dönmüyor?
Ne zaman?
Mesela.
Çarklar şu an neden dönmüyor?
Neden mi dönmüyor?
Evet.
He.
Abi yanlış ekonomi politikaları yani bencesi mencesi yok.
Nasıl?
Ekonomi, ekonominin sencesi bencesi yok. Ekonomi bugün kötü. Bunu kabul etmiyor
Ya elbet ki
Nasıl
musunuz?
kötü.
düzeltelim? Söyleyin.
Biz iyi, iyi olduğunu söylemiyoruz.
Kötü mü? İyi mi? Size iyi olduğunu mu savunuyorsunuz?
Hayır.
Hayır, iyi olduğunu söylemiyoruz.
Nasıl düzeltelim? Söyleyin bize. Nasıl düzeltelim?
Pahalılık var yani.
Abi en azından faiz sebep enflasyon sonuç deyip de iki gün sonra çark etmeyelim yani. En azından bunu yapalım.
Aynen.
Ufak bir örnek vereyim mi nasıl düzelteceklerini?
Hı.
Şimdi şimdi bu iktidar
Senin şu an hesabında diyelim ki yüz yüz yirmi sekiz.
Tek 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 tek.
bir dakika bir dakika bir saniye.
Buyur amca sen.
Şimdi bu iktidar Tayyip Erdoğan kazanmasaydı, C H P kazansaydı yine aynısı olacaktı. Belki daha kötü olacaktı.
Ama dayı çok
Bilmiyorum. Geleceği görebiliyor musunuz?
Bir dakika dur, bir dakika dur. Aynısı olmayacak mıydı?
Geleceği mi görebiliyorsunuz?
Aynen öyle kardeşim.
Görebiliyorsunuz.
İktidar değiştirmesi önemli değil. Bugün A partisi olur, B partisi olur.
Ermişsiniz abi siz.
Fark etmez. Bir dakika. Bir, bir dakika kardeşim. Aynı şey yine olacaktı yani. Biz bunu bunu yan, halk olarak bunu iyi anlamamız lazım.
Hayır bunu siz nasıl anladınız?
Hiç ya niye nasıl anladın?
Ben onu merak ediyorum.
enkaz.
Geleceği mi görebiliyorsunuz?
Şimdi kardeşim ufak bir örnek vereyim mi?
Niye, kardeşim belli bir şey yani.
Nasıl belli?
Nasıl belli? Yani C H P veya diğer iktidar değilse her tarafı şey mi olacaktı yani?
Abi nereden belli? Yani nereden bunu nereden bildiğinizi soruyorum ben de.
Nasıl? Ya belli kardeşim, belli.
Nasıl belli? Ben niye göremiyorum?
Ülkenin ekonomisinde zaten Merkez Bankası'nda kullanabilecekleri C H P da başa gelse para kullanabilecekleri bir para yok.
Buna buna zam şey gelmez.
Şimdi şöyle, şu adam şuraya, adam şuraya düştü bayıldı diyelim.
O yüzden belli yani.
Sen müdahale etmedin. Aynen. O bir enkaz değil mi o? Ne otomatik olarak ambulans geliyor, alıyor götürüyor, tedavi etmeye çalışıyor.
Aynen.
Yani bir enkaz bu. Sen enkazı alıp ne yapabileceksin?
Yani AK Parti'nin bıraktığı enkazı C H P düzeltemez de diyorsun. Öyle mi diyorsun?
Düzeltemez de. Onu demek istiyorum.
Peki niye bu enkaz oluştu abi?
Halkımız ya bir dakika şimdi ha, bu bu bazı sıkıntılardan dolayı yani çok harcamalarımız var. Milli savunmaya çok para harcıyoruz.
Evet.
Anlatabiliyor musun? Bunu yapmak zorundayız biz. Milli savunmayı, silahlarımızı yapmak zorundayız. Dışa bağımlı olmayacaksın.
Ya eyvallah, zaten bunu yapalım.
Bağımsız bir ülke için, bağımsız bir dakika, bağımsız bir devlet için, ülkemiz için, bağımsızlık için ilk önce savunmamız çok güçlü olması lazım.
Bu zaten gerekiyor tabii ki. Hiç dinlemiyor abi.
Evet. Askerimiz her şeyle güçlü olacağız.
Peki insanlar da refah, ins, insanların da refaha ulaşması gerekmiyor mu abi?
Onun için şimdi biz her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. Herhalde ya zamanla, zamanla,
Yani hani insanı yaşat ki devlet yaşasın diye bir şey var.
Hangi zamanla abi?
zamanla. Şu anda görüyorsun bak şu insanların yaşamını görüyorsun.
Hangi zamanla abi?
Sıkıntıda olan yok mu? Var, elbet ki var. Her zaman var.
Nasıl gördünüz abi insanların durumuna oradan bakarak?
Nasıl görmüyorsun ya? Görmüyor musun? Her taraf tıklım tıklım dolu kardeşim.
Olunca ne oldu?
He.
Yüzde yetmişi yabancı, kurban olayım bak.
He. Ya yabancı olsun be.
Yabancı.
Ama yabancının da gelmesi buraya bizim için iyi yani.
İyi değil abi.
Para bırakıyor buraya.
Senin vatandaşın yaşamıyor ki.
İyi değil. Bak iyi bir şey değil abi.
Senin
Olur mu canım?
Vallahi yabancının bu ülkeye gelmesi iyi bir şey değil.
vatandaşın yaşamıyor. Yaşamıyor abi.
Abi turist, turisttir, turist.
Abi önemi yok. Şimdi herhangi bir Almancı kardeşim var mı burada?
Olur mu öyle? Olur mu öyle ya? Olur mu öyle? Herkes turist gelsin diye.
Var mı Almancı bir sen adam?
Herkes turist gelsin diye uğraşıyor.
Gel.
Bütün insanlar turist gelsin, para bıraksın.
Gel lan. Ya bırak sigarayı gel.
Senede kırk elli milyar, altmış milyar dolar para.
Bak şimdi.
Değil mi?
Abi bir dakika. Arkadaş Almanya'dan gelmiş. bin euro abi bin dolar bozdurdu.
Ben de Almanya'dan geldim kardeşim.
Abi önemli.
Ha sen gurbetçisin.
bin dolar tamam.
Ben de biliyorum yani.
Abi bin dolar bozdurdun diyelim. Bak
Şimdi
Anlaşıldı abi.
şimdi abicim.
ya arkadaşım.
Ya beni bir dinle canını yiyeyim. bin dolar bozdurdun değil mi? bin dolar şu an ne kadar? yirmi yedi bin lira.
He.
Sen bu bir yirmi yedi bin liranın altı bin lirasıyla burada gezdin, tatil yaptın, yedin, dolar düştü bir anda on dokuz bin liraya. Sen gittin on dokuz bin lira tekrar bin dolar yap. Sen bu ülkede bedava tatil yapmış oldun. Senin bu ülkeye bir karın olmuyor ki.
Niye olmuyormuş?
Niye doların düşmesini bekliyor o zaman bu kadar insan?
Alışveriş yapıyorsun. Alışveriş yapıyorsun.
Abi senin yaptığın alış.
Yaptığın alışverişten devlet para kazanıyor kardeşim.
Abi vergiden para.
K D V'sinden, vergisinden para kazanıyor.
Abi K D V yüzde yirmi olmuş zaten. Bak abi bak ben bak abi beni yanlış anladın.
Ya ne olursa olsun. Avrupa'da ne kadar biliyor musun? Avrupa'da K D V yüzde yirmi. Aldığın bir simit olsun bilmem ne olsun hepsinden yüzde yirmi alıyor senden. Şu anda burada yüzde bir alıyor.
Abi zam geldi.
Tamam abi.
He.
Farkında değilsin galiba da.
Yüzde bir alıyor. Aldığımız peynirinden, ekmeğinden, her şeyinden yüzde bir K D V alıyor şu anda.
Burada da yükseltildi. Günaydın.
Bir dakika dur şimdi.
Sen burada yaşamadığın için bilmiyorsun. Zam geldi.
Ya ben yaşıyorum, burada da yaşıyorum ben.
Şimdi bak şunu en iyi sen bilirsin burada. İki yıl önce, bir buçuk yıl önce doları, euroyu kaça bozduruyordun? Şimdi kaça bozduruyorsun?
Ayrı mesele. Bak ya o ekonominin kötü olmasından dolayı.
Neden? Niye ayrı mesele? Ekonomi o işte.
Elbet ki kötü.
Niye bu durumda?
Biz kabul ediyoruz bunu.
E, etmiyorsun ki.
E, hayır ne ediyoruz kardeşim.
Peki niye bu durumda?
Pahalılık var.
Niye?
Pahalılık var.
Abi neden var?
Ekonomi kötü.
Neden var?
Bunlar doğru.
Neden var? Onu soruyorum.
Ya dünya piyasaları kötü. Yalnız burada değil, Almanya'da da aynı durum kardeşim.
Bizdeki ENFLASYON, bizdeki...
Bir dakika dur ya. Almanya'da da aynı durum ya.
Yavaş yavaş yavaş.
Abla ben de çalıştım Almanya'da.
Abla.
Orada bir gelirse ben de çalıştım Almanya'da yani.
Gerçekten Almanya'da da aynı durum. Ben bir ekmeğe beş euroya alıyorum.
Abi bak sen bağırarak konuşuyorsun, kimseyi dinlemiyorsun da.
Ya bir ekmeğe beş euro. Hayır.
Şimdi bağırınca haklı olmuyorsun.
Hayır, haklı değilim ben. Ben haksızım zaten.
Bak enflasyonla ölçülür.
Biz her zaman haklıyız.
Bu senin bu söylediğin şey.
Almanya'da çalışanlar hep haksız.
Abi bak
Şu anda sokak röportajlarında hep Almancaları, Almancıları kötülüyorsunuz.
ENFLASYON ne kadar Almanya'da?
Hayır abi.
Aynen öyle ya. Ben biliyorum, dinliyorum ben sizi.
Niye kötülüyorlar? Niye kötülüyorlar?
Niye bizi kötülüyorsunuz? Biz bu ülkenin insanıyız ya.
Niye?
Niye kötülüyorlar?
Abi Abi bak
Baya kötülüyor, bilmiyorum.
Niye orada yaşıyorsunuz?
Almancılar niye?
Yok Almanya'da geliyorsun bin dolar bozduruyorsun, bin euro bozduruyorsun, yaşıyorsun.
Alman abi,
Var mı?
Evet abi.
sizler de Almanya'yı kötülüyorsunuz.
Çalışıyorum da kazanıyorum da getiriyorum.
Ama abi senin orada kazanıp buraya geliyorsun, biz burada kazanıp niye Almanya'ya gidemiyoruz o zaman?
Allah Allah. E ne yapayım, mecburum ben öyle yapmak zorundayım. Öyle değil mi?
Eyvallah.
Öyle değil mi?
Abi sen de
Sor bakayım ne iş yapıyor giden gence.
Uzaktan milliyetçisin yani.
He.
Değil mi?
Nasıl?
Uzaktan milliyetçisin yani.
Ben milliyetçiyim.
Uzaktan vatansever.
Vatanseverim, milliyetçiyim.
Niye orada yaşıyorsun? İnsanlar onu soruyor abi sana.
Kardeşim orada çalışmışım, ömrüm orada geçmiş. Ne demek niye o yaşamıyor?
Niye orada yaşıyorsun?
Onu sormam bir sefer hata.
Nasıl yani?
Bayağı hata, niye soruyorsun ki? Ben istediğim yerde yaşarım.
Yani demek ki burada durumlar iyi değil, doğru mu? Yaşarsın tabii ki.
Ben istediğim yerde yaşarım. Sen bana soramazsın nerede yaşamını.
Yaşarsın. Abi şimdi bağırarak konuşunca haklı olmuyorsun. Tekrar söylüyorum.
Ya sen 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 bir sefer bağırarak konuşuyorsun.
Senin şu elin kolun inmiyor ki sabahtan
Sizin, sizin bir
Öyle değil.
beri.
kere, sizin bir kere bize
Öyle bir değil. Yanlış yapıyorsunuz.
Ha sen de gurbetçisin.
gel gel burada yaşa bilmem ne yap.
Bu, bu röportajlarda yanlış yapıyorsunuz.
Öyle deme hakkınız yok.
Ben demiyorum, siz diyorsunuz onu.
Ya
Almancılar buraya gelmesin diyorsunuz, bağırıyorsunuz da bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Böyle yapmayın yani. Ben size söyleyeyim, böyle bir şey yapmayın.
Abi dur dur, kimse bir şey yapmıyor.
Yani
Dur, sessiz ol.
Tamam mı?
şimdi buraya turist gelmesin.
Düzgün röportaj yapın.
Bir dakika abi, bir dakika.
Sessiz ol biraz abi.
Bu ülkenin insanıyız biz.
Bir kere sizin
Abi sessiz ol biraz.
He.
devleti yücelten, kalkındıran bir ilk ne, neydir? Bir ondan bir başlayalım.
Vergidir, vergi.
Vergi. Şimdi sen YouTube kanalı yapıyorsun.
Türkiye'de vergi Evet. Herkes vergi.
Vergi veriyor musun?
Veriyorum. Vermesem yapabilir miyim sence?
Tamam. Vermeyenler de var ama.
Kim var?
İnşaatçısı öyle, herkes
Vardır.
Yapabilir mi sence vermeden bu işi?
Yani vergi.
Vermeyin gelin hükümet.
Şimdi bak ben buraya yola cuma günü çıkacağım.
İşte iş yap.
Vergi borcum, vergi borcum çıktı.
Kamerayı kapat.
altı yüz yetmiş euro. Bütün hesaplarıma el koydular. Vergiden. Eğer ödemeseydim onu yola çıkıp gele, gelemeyecektim.
Ödeyeceksin abi. Ödeyeceksin tabii ki de.
Bizim kızdığımız ne biliyor musun? Bak bak.
Vergi borcum varsa
Bak bizim kızdığımız ne biliyor musunuz? Siz Almanya'da kazanıyorsunuz, geliyorsunuz, yiyorsunuz. Burada güzel.
nasıl kazandığımızı soruyor musun?
Dur bir ya. Abicim dur bir ya. Ama Almanya'yı, kardeşim
Ya tuvalet temizliyorsun.
Abi, abi sana bir şey soracağım.
Almanya'yı buraya geldiğiniz zaman
Bak gerçekten orada o kadar kötü yaşıyorsun.
Bir kişi, bir kişi, bak bir dakika.
Tuvalet temizliyorsun.
Bir kişi şu an,
kötülüyorsunuz.
Ya şunu bir konuşturmayın ya.
şu an, şu an bir kişi çalıştığı zaman yetmiyor. Orada da bağlılık var.
Abi şunu soracağım.
Orada da bağlılık var.
Bak şunu soracağım.
Kardeşim
Şimdi sen sen milliyetçi misin?
Yetmiyor. Bir kişinin çalışması yetmiyor.
Abi sen milliyetçi misin?
Tamam mı?
Ölemezsin.
Abi beni dinlemiyorsun.
iki bin, iki bin beş yüz euro alan birisi normal bir vatandaş.
Abi şu kamera önünden bir çekilir misin?
Yani normal mesleğini bitirmiş, fabrikaya girmiş.
Gidin Almanya'ya da size daha çok versinler.
iki bin beş yüz euro alıyor, tamam mı?
Abi şöyle bir çekilir misin?
iki bin beş yüz euro alan birisi altı yüz yedi yüz euro da kira veriyorsa
Gidin de görün orada nasıl hayat oluyor.
Tamam bir şeyler anlatıyor, anlatıyorsun da.
imkanı yok, geçinemez.
Ben burada da yaşıyorum.
Ya sen ne bağırıp çağırıyorsun abi? Niye bağırıyorsun? Sakin ol ya.
Abi benim kızdığım dava ne biliyor musun?
Abi sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Tekrar söylüyorum size. Biz Avrupalıları, bir dakika tamam sakin sakin konuşun.
Abi bağırmadan konuşacaksan konuşurum. Bak bağırmadan konuşacaksan.
Kötülemiyorlar dayı, kötülemiyorlar.
Biz Avrupalıları, Avrupa'dan gelen Türkleri, Avrupalıları kötülemeyin.
Kimse kötülemiyor.
Abi alakası.
Her zaman ben bunu sizin röportajlarında görüyorum.
Sorun ne biliyor musun?
Öyle insanları çıkarıyorsunuz ve
Sorun ne? Sen dinlersen söyleyeceğim.
Ya biz Avrupa konuşmuyoruz, sen
burada görüştürüyorsunuz.
Sorun ne biliyor musun?
konuşuyorsun sen.
Dinleyecek misin abi? Sen dinlemeyi biliyor musun?
Ben hiç Avrupalıyım demedim.
E sen niye kızıyorsun?
Ama öyle durum döndü dolaştı oraya geldi.
Abicim. Sana neyim bak
Dedin sen.
He.
sakin ol.
Biz mesela yedi buçuk milyar
Tamam mı?
Olay ne biliyor musun abi?
maaş alıyoruz.
He.
Bak şimdi.
Yetmiyor.
Biz, biz bu ülkenin insanıyız.
Şimdi abi bak. Abi bak adam.
Vallahi.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Kardeşim yetmiyor, yetmiyor.
Abi.
Yetmiyorsa çalışacaksın kardeşim.
Bu yaşta ben ne iş yapacağım?
Bitti abi.
Gidin Avrupa'ya da çalışın.
Abi bitti, ben Avrupa'ya çıktım. Çalış.
Almanya'da Almanya'da emekli yaşı kaç?
Çalışın abi.
Burada kaç?
Ya önemli. Abi burada altmış beş.
Bir dakika.
altmış beş abi.
altmış beşe kadar çalışan var mı?
Çalışılıyor.
Yok abi.
Saat üçte dörtte
İşte
Ne yapacak insan
seksene, seksene kadar çalışıyorlar.
orada orada mecbursun, altmış yediye kadar çalışacaksın.
parasıyla? Abicim önemli.
Zaten bir ev kirası olmuş
Yani çalışmazsan bir şey yok.
Abi nasıl?
Tamam abi, teşekkür ediyorum abi.
milyar.
Tamam, bizim de ev kiramız olmuş bin euro.
Sana uzatacağım.
E sen kaç para alıyorsun?
Sen ne diyorsun?
iki bin beş yüz euro alıyorum.
O zaman niye Türkiye'ye gelmiyorsun?
Nasıl ayda senede bir kere geliyoruz?
Sen tatile geliyorsun.
Anca. Hayır, ben senede bir kere, bir kere geliyoruz.
Gezmeye geliyorsun. Biz niye gelemiyoruz? Biz niye gelemiyoruz kardeşim?
Bir ay.
E tamam sen bir ay geziyorsun, para alıyorsun, geliyorsun, bir sene Türkiye'de geziyorsun.
on bir ay çalışıyoruz ama. Ya üç vardiya çalışıyoruz, bir ay çalışıyoruz.
Ama biz o parayı alamıyoruz.
Benim yine durumum iyi.
Abi şimdi, abi bak siz niye
Ama gelemeyenler de var.
Ya sen yanlışsın kardeşim.
dinlemeyi bilmiyorsunuz?
Yani siz neyden neyden şikayet ediyorsunuz
Yedi buçuk milyar para alıyorsun. Beş milyar.
Lan yedi buçuk milyar parayı sen nerede alırsın bu ülkede?
anlamıyorum ben.
He?
Neyden şikayet
Bak Ben sana söyleyeyim, dinlersen ama bak dinlersen.
Milyar parayı
Bilmiyorum ben.
Şimdi buradaki insanlara kızıyorsunuz ama
Kızmıyoruz.
Saati iki vardiya çalışıyorum.
kızıyorsunuz. Abi bir saniye.
Bağlılık var.
yirmi dört saat iki vardiya Alanya'ya gidemiyorum.
Tamam.
Sen de Almanya'da gelmişsin buraya. Sen kime neyi
Bak
Ama
anlatıyorsun?
dayı ben de diyorum ki bir
bir dakika, bir dakika abi.
Bir şey deme.
Bir
dakika gel gel.
Yok gelmem, bir şey deme bana.
dakika abi, bir dakika.
Üç vardiya çalışıyorum.
Abicim.
Senede bir kere izne gelebiliyorum.
Ya izle
Abicim önemli olan o değil.
Ne yapayım? Aynısı.
Ben gidemiyorum Alanya'ya.
Abi.
Aynısı.
Aha bura.
Abi önemli olan o değil.
Yani e, geldiğim zaman da mecbur para harcayacağım.
Bakın abi. Abi.
Tamam. Şu arkadaş var abi, bekliyordu, ona sorayım da. Abi.
Önemli olan o değil. Abi sen Almanya'da Almancısın değil mi abi?
Kanka.
Abi Allah daha çok bereket versin.
Almancıyım.
Ben de Almanya'da çalıştım abi dokuz ay Türk olarak. Ben inşaatçıyım abi. Benim ailem otuz bin liradan aşağı düşmüyor. Şahsım ben yirmi bir yaşında yirmi iki yaşında bu yerde çalışıyorsam akşama kadar köpek gibi kimse gelip bundan şikayet etmesin dayı. Herkesin eli keser, pense tutar amına koyayım.
Çalışıyorsan, çalışıyorsan, çalışıyorsan çalışırsın, kazanırsın, tamam.
Yani kimse buna itiraz etme şansı yok yani. Bitti abi, çalışan kazanır.
Daha neyden şikayet ediyorsun?
Bu ülkede, bu ülke, abi benim şey şikayetçim yok. Ben ülkenin ekonomisi siz bir anda karış. Abi Almancılar gelsin benim ülkeme. Siz...
Sadece ülkenin mi? Bütün dünyanın ekonomisi.
Abicim, abi hayır abi, bütün dünyanın ekonomisi kötü değil.
Siz burada kırk lira mazota veriyor, biz orada iki euro veriyoruz mazota.
Abi, abi sen orada iki euro veriyorsun.
Benim verdiğim buradaki kirayla burada villada oturursun ya.
Ama senin orada aldığın kirayla bir değil ki abi.
Abi o öyle hesaplanmaz. Abi o öyle hesaplanmaz.
Öyle hesaplayamazsın.
Bak.
Tamam abi.
Hayır, sen burada on bir milyar alıyorsun, beş milyar kira veriyor musun?
Tamam. Evet abi.
Tamam. Ben orada üç bin euro alıyorum, bin euro kira veriyor muyum?
Yo yok beş bin lira.
Ama bak şimdi aynısı dediğim zaman çıkmıyor.
Aynısı çıkıyor. Niye?
Abi bak ayağındaki ayakkabı.
Senin biriminle benim birimim bir mi ya? Senin biriminle benim birimim bir mi ya?
Bak şimdi abi.
Sen ne anlatıyorsun ya?
Abicim.
Ya bin euro değil mi kiralar?
Ayağındaki ayakkabı. Abi.
Ya kardeşim kaç para çocuk parası alıyorsun?
Abicim. Ayağındaki.
Kaç para çocuk parası alıyorsun?
Yok abi yok.
Ne yok? Çocuk parası yok mu?
Her şey, her yer. Burada yok mu?
Yok. Çocuk parası.
Ya git ya git ya, burada yok mu?
Ya bırak ya. Ya git Allah aşkına bırak.
<laughs> Çocuk parası yok mu burada?
Abi ortam gerildi, gerildi.
Tamam tamam.
Abi.
Vergi yüzde bir.
Ya
Bırak ya.
Abi.
bana bak, pahalılık var, tamam mı?
Şimdi ben sana bir şey soracağım.
Her yerde pahalılık var.
Ben sana bir şey soracağım.
Ekonomi tamam bozuk diyelim.
Ben sana bir şey soracağım.
Sor.
Diyorsun ki biz orada geçinemiyoruz diyorsun. Türkiye ile Almanya'nın aşağı yukarı aynı olduğunu söylüyorsun. Doğru mu? Yanlış mı anladım?
Tek kişi çalışırsa zor geçinir.
Nerede?
Almanya'da.
Türkiye'de. Türkiye'de tek kişi çalışırsa.
Türkiye'de bilmiyorum. Türkiye'de on bir milyarı tek kişi alıyorsa o da zor geçinir.
Tamam.
Şunu söyleyeyim, bir araya gireyim mi?
Gir abi.
O da zor geçinir.
Kardeşim şimdi ya ben de Almanya'dan geliyorum, Hamburg'dan. Şimdi Almanya'da tek kişi çalışırsa zor geçinir diyor değil mi?
Aynen.
Doğrudur.
Kiradaysa.
Ha, kiradaysan.
Hayır.
Peki maaşın, maaşın yetmediği zaman Alman, Alman devleti üstünü tamamlıyor mu, tamamlamıyor mu?
Şu Nein. Eğer maaşın belirli bir belirli bir sınırı aşmışsa tamamlamıyor.
Ha, tamamlamıyor. <coughs> Ama o senin geçimin yeterli demektir.
Hayır. O devlet, senin dediğin devlet yardımı sadece çalışamaz.
Geçimin...
Herhangi bir kusuru var, çalışamıyor. İki seneden beri çalışamaz adam. O zaman gider Hartz vier dedikleri şey, o devlet yardımı. Adam başı dört yüz on bir euro.
Ya şimdi sen...
Sosyal ne abi?
Üstelik kirası da ödeniyor. Sosyal hak. Adam başı dört yüz euro, çocuklara beş yüz euro.
Şu, şunu ben sana bir sorayım. Şunu ben sana sorayım. Sen yani... Almanya'da bin euro maaş alsan, bin euro ev kirası alsan, ödese, ödesen, maaşın oraya gitse, devlet seni orada aç bırakıyor mu?
bin eurodan az alırsan veriyor.
Üstünü veriyor mu, vermiyor mu? Gazını, elektriğini, ev kiranı ödüyor mu, ödemiyor mu?
Veriyor. Burada vermiyor mu?
Veriyor.
Kimse vermiyor diyemez o.
Yaşlılara, yaşlılar orada hala parayla e, ilaçlarını alıyorlar.
Veriyor abi. Kesinlikle veriyor.
Burada yok.
Evet abi. Evet abi kesinlikle veriyor.
Yapma yani veriyor.
O zaman dönün.
Nereye başvuruyoruz kanka?
Abi gidin P T T'den başvurun.
Verdikleri vermiyor diye yalan atıyor.
Bak E-Devlet vallahi veriyor abi. Yemin ederim veriyor.
Verdikleri çocuk parası neye yetiyor?
Bak elektriğinin yüzde kırkını karşılıyor.
Neye yetiyor çocuk parası?
Suyunu bilmiyorum ama elektriğinin yüzde kırkını karşılıyor.
iki yüz, iki yüz yirmi euro çocuk parası veriyor. Neye yetiyor yani?
Zam geldi üç yüz lira çocuk parası.
Peki abi, abi çıkamayız.
Neye iki çocuğum var? Yok, iki yüz elli euro.
Çıkamayız. Şimdi ben sana tek soru soracağım.
Yani sor bakayım.
Dedin ki işte aşağı yukarı Türkiye ile Almanya'nın aynı olduğunu söylüyorsun. Dünyada var enflasyon diyorsun. Doğru mu abi?
Aynı değil.
E sen buraya niye geldin? Neyle geldin diye uçak?
Pahalılık orada da var, burada da var. Şimdi karşılaştırırsan, maaşları karşılaştırırsan aynı.
Tamam, her yerde pahalılık var diyorsun abi. Tamam anladım. Tamam uzatmayalım. Uzatmayalım. Bir soru soracağım. Tamam aynı diyorsun. Tamam doğru. Dedin ki röportajın başında da biz orada işte tuvalet temizliyoruz falan filan diyorsun. Abi bir de milliyetçi olduğunu söylüyorsun. Bir saniye.
Kası var. Ben orada, ben orada P K K'cılar yürüyüş yaptığı zaman ilk hedefte olan benim Ülkü Ocakları olarak.
Bir saniye bir dinle. Sorumu soramadım ama. Abi sorumu soramadım ama. E işte milliyetçilik öyle olmuyor.
Neden onu hesaplamıyorsun?
Milliyetçilik öyle olmuyor.
Niye?
Milliyetçilik odur.
Niye?
Sen burada milliyetçi değilsin.
Milliyetçilik öyle olmuyor.
Senin
Milliyetçiler Türkiye'de değil, Almanya'dakiler.
Evet. Almanya'daki...
Ülkü ocaklarına git. Bir tanesine de ki senin gururun yok mu tuvalet? Senin ağzına burada şey yaparlar lan.
Abi niye orada yaşıyor madem bu insanlar? Niye orada yaşıyor madem?
Benim şimdi şey yapma bak.
Abi niye orada yaşıyor bu insanlar onu soruyoruz.
Abi kimlerle röportaj yaptın onu da dinledin.
Bak bağırıp çağırma. Şu elini kolunu bir indir abi.
Ergin Solmaz. Tamam mı?
Elini kolunu indir, kavga mı ediyoruz?
Öyle tuvalet temizleme gurur mururdan hiç gelme bana.
Kavga mı ediyoruz?
Tamam mı?
Abicim bak madem ülkende daha doğru gün yaşama şartların var. Orada tuvalet temizleme, buraya gel diyorum ben sana.
Ben sana dedim ki bir kişi çalışırsa Almanya'da kiradaysa ödeyemez.
E burada ödeyebiliyor mu?
Tamam mı? Burası şey fark et, onu demek istiyorum ben sana.
E pek fark etmiyor senin için. Tam fark etmiyorsa neden orada tuvalet temizliyorsun, Türkiye'ye gelmiyorsun?
Niye anlamıyorsun? Mecbur.
Bunu soruyorum.
Hanımın veya birisi ya da kendin ek işe gidiyorsun.
Abi ben sana başka bir şey soruyorum, sen başka bir şey anlatıyorsun bana.
Anlıyor musun?
Neden gelmiyorsun madem Türkiye'ye?
Sen bana gururdan mururdan şey yapıyorsun ya.
abi sana gururdan tabii bir şey yapmadım.
Evet. Abi gavur demiyor muyuz biz o insanlara? Müslüman değil demiyor muyuz?
Sen Almancılara da gavur diyorsun.
Almancılara demiyoruz.
He?
Almancılara demiyoruz onu.
Orada Ausländer, burada yaba şey yabancı değil mi?
Kim demiş? Abi kime söyledik bunu? Kime söylemişim ben?
Ama vatan millet uğruna oradakiler kelle koltukta geziyor.
Abi sen beni nelerle dinliyorsun? Ne zaman söyledim ben bunu?
Sen hiç baktın mı Ülkü Ocaklarına orada ne faaliyetler yapıyorlar?
Ne yapıyorlar? Abi buraya gelsinler, burada yapsınlar.
He? Bir bak.
Uzaktan vatan sevilmez.
Bir bak. Gel bir burada ülkü ocaklarına gel ben sana göstereyim ne yapıyoruz diye.
Uzaktan milliyetçilik yapılmaz. Ne yapıyorlar?
He?
Abi ona bir şey demiyoruz.
Adamım doğma büyüme.
Adam orada, adam orada Apo'nun şeyiyle geziyor, P K K şeyleriyle.
Ona, ona bir şey demiyoruz. Bir saniye. Ee?
Hiçbir şey yapmıyorsun. Ne yapıyorsunuz?
Yapacaksınız abi.
Polis de ondan yana,
Niye yapmıyorsun peki?
Burada mikrofonla ne yapıyorsun sen?
Abi niye yapmıyorsun?
Abi, güzel abim,
Yapacaksın.
He?
güzel abiciğim.
yapasın tek başına.
Ne demek ne yapacaksın ya?
Ne yapıyorsun?
Onlar orada geçinse ne
Tek başıma dalıyorum onların için. Tek başıma dalıyorum ya.
Dalıyormuş işte.
Abi,
Nasıl yapıyorsun abi?
Ya.
abim, güzel abim.
Peki ya, ya hiç
Lahmacunları kim yedi?
Ya bırak, sizin yaptığınız var
kanka dur dur bir saniye.
Lahmacunları
ya.
Evet abi. Ne abi?
kim yedi?
Kardeşim doğru. İki ay sonra Ergin Solmaz diye yaz ben YouTube'a. Ergin Solmaz. Sokak röportajı bunu ne yaptı?
Kim o? Kim o Ergin Solmaz?
Boksör Ergin Solmaz.
Ha? Ne anlatıyor?
Bak şimdi.
Ne anlatıyor?
Orada bir daha bir dinleyin.
Ne anlatıyor?
Bütün dedikleriniz sizin işiniz gücünüz hükümeti,
Ne anlatıyor abi?
Hayır.
politikayı, ortalamayı kötülemek.
kötülemek.
Ya şimdi anladım.
Sen vatanını terk ettin gittin, bana mı söylüyorsun bunu?
Şimdi anladım yani sizin ne amacınız var.
Sen bana mı söylüyorsun bunu? Vatanını terk edip giden adam mı söylüyor bunu bana?
Vatanı terk etmedik.
Ne
Burası bizim
Biz terk etmedik.
yaptınız? Niye gelmiyorsunuz abicim?
vatanımız.
Niye gelmiyorsunuz ablacığım?
Biz terk etmedik.
Tamam da gelelim de çocuklarımız orada doğmuş büyümüş, eşim orada doğmuş büyümüş.
Saygı duyarız.
E burada ne yapacağız? Yani gelip burada.
Şimdi
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oranın sistemi.
kanka dur dur dur.
Bir dakika.
Bir şey yok orada. Gelin de görün ne yapıyorsunuz.
Ekonomi çok iyiyse bana yüz, yüz, yüz euro versene.
Tuvalet temizlersin, bu sefer bu der ki gururun yok mu?
Abi sen dedin ki bir saniye.
Abi orada tuvalet temizlersin ama
Ya.
Sen
hakkını alırsın.
Bak.
milliyetçiyim dedin değil mi? Milliyetçiyim dedin değil mi?
Duydun değil mi söyledim?
Çözüm sürecinde sen neredeydin?
Elhamdülillah.
Çözüm sürecinde neredeydin?
Ne? Neredeydim?
Apo'nun posteri Ankara'ya asıldığında, Tayyip Erdoğan Apo'nun Apo'nun posterini Ankara'ya asıldığında
Ha. O posterin aynısı bizim orada Karsu Meydanı'na asıldı.
İndirsen hadi, çok milliyetçisin.
Gördük.
Ülke ocakları ya.
Bakın bakalım ne yaptı. Bakın bakalım ne yaptı orayı. Sen bilmezsin. Sen bilmezsin.
Ben bilmem. <laughs> Hadi. Habur sınıfı, Habur kapısından otuz iki P K K'lıyı çıkardığınızda
Ne yaptı? Bütün o bütün şehri art, bütün şehri ortaya.
Lahmacun yediklerinde herkes alkışladı.
Ona Kemal Kılıçdaroğlu'na gidin söyleyin.
Alkışladınız. Ya geç onu.
Sen bunlara gireceğine bak, Avrupa'dan gelen Türklerin çektiği sıkıntıyı ortaya getirsen.
otuz iki P K K'lıyı çıkardırmadın mı lan sen?
Tamam, bizim Bulgar'da çektiğimiz sıkıntı, bizim o yollarda çektiğimiz sıkıntıları get.
Ben bunu söylüyorum işte. Bak abla ben bunu söylüyorum.
Biz buraya gelmek için bir sene boyunca köpekler gibi, yirmi beş senedir Avrupa'dayım.
Ablacığım ben sana bir şey soruyorum.
yirmi beş senedir köpekler gibi çalışıyorum. Ne devletten geçindim, ne devletten yedim.
Yani çok mu sıkıntı yaşıyorsunuz?
Devletten geçinenler nasıl geçiniyor biliyor musunuz? Benim verdiğim vergiyle geçiniyor. yirmi beş senedir gittim oraya. Çalışmıyor adam, çalışmıyor.
Abla çok mu sıkıntı yaşıyorsunuz?
Çalışmıyor. Herhalde sıkıntı yaşıyor.
Bu sıkıntı yaşamayı neden göze alıyorsunuz? Ben de onu soruyorum. Gelin madem Türkiye'ye.
Ama ne yapalım? Buraya gelelim, ne yapalım? Çünkü o orada doğmuş.
Bak insanlar gidiyor. Bak burada doğan gençler hala gidiyor Avrupa'ya. Neden gidiyor bu gençler?
Gelmesinler. Hiç gelmesinler.
Gelmesin.
Ne işleri var?
Gelseler de zaten
Siz niye gelemiyorsunuz?
Ne işleri var?
bir şey yapamıyorlar,
Siz niye gelemiyorsunuz?
Ne ne üniversiteler kabul oluyor, ne okul şeyler kabul oluyor
yapamıyorlar. Aynen.
Niye kabul etmiyorlar?
gençler. Etmezler.
Eğitim yetersiz burada.
Bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
Parayla parayla geliyorlar ancak.
Siz siz neden Avrupa ile Türkiye'yi sürekli kıyaslıyorsunuz?
Biz onu kıyaslamıyoruz ki.
Ben elli senedir Avrupa'da yaşıyorum. Köpek gibi çalışıyorum.
Evet.
Tamam mı?
Niye köpek gibi çalışıyorsunuz abla?
Vatanıma hasret. Çalışıyoruz. Sizler gibi yaşantımız yok bizim orada.
Biz burada insan gibi yaşıyoruz. Niye gelmiyorsunuz?
Almanya'dan mı geliyorsun? Anlatsın. yedi yirmi dört çalışıyorsun. Almanya bildiğim bir robot ülkesi.
Biz burada insan gibi yaşıyoruz. Öyle mi?
Siz bak,
Oradan yüzde ellinin gelenler
Aynen mi?
bak,
Siz de
tabutla geliyor.
bak,
orada köpek gibi çalışıyorsunuz öyle mi?
Bak bak.
bak ne diyor bak.
Çok pardon.
Oradan yüzde elli
Dün bak.
Pardon.
gelenler tabutla geliyor buraya.
Tamam sakin, tamam sakin.
Haberin var mı senin? Bırak insanları karıştırma ha.
Gitmeyin abi, gelin buraya. Gitmeyin ya. Allah Allah.
Yürü abi.